Uzun Mehmet Kureşanlardan, Seyit Mahmud'un soyundadır. Kureş, o Kureş görevini yerine getirmiştir sanırım ki. Çocukla çocuktu, yaşlıyla yaşlıydı, mütevazılığını sergilemişti. O güzel kollarını kaldırıp böyle bu kartal gibi yürüyüşü, halayı hepimizin gönlündedir. Ben Hak'tan, bizden ayrıldı, Kureş şefaatinden ayrılmasın. Allah eyvallah diyorum. Allah eyvallah.
Şöyle söyleyeyim, Uzun Mehmet aynı zamanda benim dayım. Uzun yıllar beraber aynı halk oyunlarında oynadık. O bu Varvara Silemanı dediğimiz bu yöresel oyunu uzun süre yaşattı, bugünlere getirdi. Düğünlerde ve birçok ülke dışında, il dışında Dersim dernekleri her yıl İstanbul'da tanıtım günleri vardı. Bu oyunu severek oynuyordu ve bugünlere taşıdı ve biz de ona minnettarız bu kültürü yaşattığı için.
Mehmet Derg şî heqîya ho seveta, yanî na hard de hem îtîqatê ho, hem kulturê ho, komelîya ho hîç vîn nêkerde. Kincê ho kerdêne pay, yanî î folklorê dê de, î yanî 38 de kefeno sipe kerdêne pay, îne ra kay kerdêne. Yanî vatêne ke ma ra, ma serê nî estê. Kot ke komela bîye veng dêne, vostêne şîyêne, doman salixtêne, hem îtîqatê ho ramitêne, kot ke cem girêdêne, amêne, nîyazê ho loqmo kerdêne vila, minete kerdêne. Ama şîyo heqîya ho wertê gul nîr de vo, sarê Dêrsim wes vo, milet pêro ci ra has kerdêne. Ma Xizir bê qom meverdo. Na mordemonê huye ke nîya wertê ma de we kamilî estê, ci rê wayîre bikerîme. Bimanê weşîye de.
Hakkı mihman eylemiş olduğumuz gönül Kabe'mizde canlar. Biz Hakk'ı insan-ı kamilde görür, insan-ı kamilde tecelli ettirir, insan-ı kamilde ikrar eyleyen bir inancın evlatlarıyız. Bizler Aleviler, Kızılbaşlar, Rê Heq vanime yolu. Yani yolumuz hak ve hakikat yoludur derler. Nedeni nedir canlar? Nedeni biz insan-ı kamili tam inancımızın merkezine koymuş bir inanç sistemiyiz. Ve temelinde de rızalık ilkesi vardır. Yani biz aynı zamanda rızalık inancının evlatlarıyız. Şuna inanıyoruz. Kişinin kendisiyle rızalığı, kişinin ailesiyle rızalığı, kişinin toplumla rızalığı, kişinin kainatla, doğayla rızalığı, Hakk'ın rızalığının tecellisi olarak görürüz. Bundan dolayıdır ki kişi Hak'tan gelirken, Hakk'a uğurlarken rıza ile gelir, rıza ile gider. Cenab-ı Hak kelamında ne diyor? Razı olmuş ve razı edilmiş olarak Rabbine dön der canlar. Buradaki temel mana nedir? Günlük hayatımızda sabah kapımızı, penceremizi analar açtığı zaman "Ya Tîje Ana Fatma, ya Tîje Mehmet ti xêr ama" dediği zaman hak ve hakikatin ışığını, hak ve hakikatin ikrarını selamlarlar canlar.
Evet, bugün de aramızda Mehmet Yıldız abimiz, canımız. Uzun Mehmet derdik değil mi biz ona? Mehmet Derk, <laughs> Apo Mehmet Derk vatêne.
Cayê xo cenet bo, hardo dewres rê orxan û başna bo. Xismeta xo Kirmancîye rê zof bîye. Na hard rê zof bîye. Nika no qesey kerd, nêre dime ez tirkî qesey bikerî, belkî tayê zonê ma nêzonenê, ama o mordemê Kirmancîye bî. Zonê xo ra zof has kerdêne. Key ke ma rastê jûn bî, key duka de vo, çarşî de vo, selamê xo Kirmancîye ser vî, movetê xo Kirmancîye ser vî.
Ya Ali, salat ve selam sima ra bibo ya 12 îmaman. Salat ve selam sima ra bibo ya wayirê min, Kureyş pîrê min, Baba Mansur, wayirê herdo derwêş. Salat ve selam sima ra bibo ya 12 îmaman. Merhum Mehmet canê ma ma ra vişîyo, qeterê 12 îmaman ra mevişîyo. Herdo xo herdo derwêş bo, wertê kulê nur de bo. Ya Heq, ya Muhammed, ya Ali. Bismillah, Allah Allah. Geldik gider olduk illerinizden. Dostlar, canlar, rızalık ile, safa ile gönderin bizi. Doyamadık muhabbetinize, tatlı dillerinize. Dostlar, canlar, rızalık ile, salat ile, sevgiyle, muhabbet ile gönderin bizi. Himmet eyleyin, şu yüce dağları aşalım. Pirin aşkı ile de dolup taşalım. Hele gelin canlar, bir helalleşelim. Dostlar, canlar, rızalık ile, safa ile gönderin bizi. Pir Sultan Abdalım Hakk'a yakındır. Edep erkanını hemen takındır. Ölüm ırak değil, gayet yakındır. Dostlar, canlar, rızalık ile, safa ile gönderin bizi. Canı gönülden Bismillah, Allah Allah. Canı gönülden rıdaen lillahi teala el Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, namê xo Rahman ve Rahim olan Heq ra. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd etmek alemlerin sahibi olan Cenab-ı Allah'a mahsustur.